Y K S adayları, hepinize merhabalar. Evet, T Y T adayları, A Y T adayları, ergenler, eremeyenler, on ikinci sınıflar, mezunlar. Bir de şimdi ne diyorlardı size? Z kuşağı. Evet, Z kuşağı diyorlar size, değil mi? Z kuşağısınız ama matematikte X, Y, Z'yi görünce çuvallıyorsunuz. O da işin diğer bir tarafı. Evet, haydi artık tarih derslerimize, konularımıza başlayalım. Üniversiteye hazırlanmak için Eylül'ü beklemeye gerek yok, değil mi? Evet, tarihte birinci ünitemiz nedir bizim ya da birinci konumuz? Tarihe giriş. Ana hatlarıyla tarih bilimini tanırız. Hazır mısınız? Benimle misiniz? Evet, siz benimleyseniz tarihçi reis de sizinle. Ve ne, ne diyoruz? Benimle isen sevgili gençler her şey çok kolay. Evet, hadi başlayalım. Tarih nedir? Dersin adıyla başlayalım. Kitaplarda tanım şöyle yapılır. Geçmişte meydana gelen ve toplumları ilgilendiren olayları, olguları, burada dikkat ettiniz mi? Geçmiş ve toplum kelimeleri renkli yazdım. Niye? Önemli. İnceleyen bilime tarih deriz. Evet, tarih geçmişi inceler, günümüzle ve gelecekle ilgilenmez. Fal mı bakıyoruz kardeşim, ne geleceği? Ve tarih geçmişteki hayvansal olaylarla, bitkisel olaylarla ilgilenmez. Toplumsal olaylar. Tarih tabii ki bunları incelerken dört kritere dikkat eder. Birincisi, olayın gerçekleştiği yer ve zaman mutlaka belirtilir. Bakın tarih kitaplarına, yeri zamanı belli olmayan bir olay yoktur. Olayın sebebi, sebepleri ve sonuçları. Hatta sebep ve sonuçlar arasında, birinci ve ikinci olay arasında ilişki. Bunu kurmak önemlidir. E bunu kurmasa ne olur? E ne olur? Biz bugün geçmişi anlayamayız. Demek ki buradan bir yoruma vardık. Geçmişi, tarihteki olayları doğru algılayabilmemiz için tarih biliminin birinci olayın sonuçlarıyla ikinci olayın sebepleri arasındaki ilişkiyi kurması lazım. Ve tarih olayları geçmişte yaşanıp bittiği için üçüncü önemli şey, tarih bilimi olayı mutlaka belgelere dayandırır. Belgede olmayan tarihi olay var, kabul edilemez. E ben tarihçiyim böyle diyorum, var böyle bir olay. Yok kardeşim, işte yok. Varsa çıkar belgesini göster derler adama. Ve dördüncü önemli kriter, tarih bilimi geçmişi incelerken, irdelerken objektif, yani nesnel, yani tarafsız davranmak zorundadır. Soru: tarihçi araştırma yaparken milli ve manevi duygularıyla hareket edebilir mi? Cevap: hayır. Hisleriyle hayır. İnançlarıyla hayır. Tarihçi neye göre hareket eder? Sadece belgede ne varsa o.
Evet, değerli arkadaşlar, toparlayalım. Geçmişte meydana gelen ve toplumları ilgilendiren her türlü olay ya da olguları, kısa süreli oldu bitti olay, onun sonucundaki süreç olgu. Yer zaman belirterek sebep sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak tarafsız, objektif inceleyen bilime tarih diyoruz. Ve bir önemli husus, tarih değerli arkadaşlar sosyal bir bilimdir. Bilimleri biz kabaca bizim sorular açısından söylüyorum. Sosyal bilim, pozitif bilim, dini bilim diye ayırıyoruz. Herkes farklı sınıflandırma yapabilir. Sosyal bilim dediğimiz tarih ve felsefe gibi deneyi ve gözlemi yapılamayan bilimler. Pozitif bilim dediğiniz kimya, matematik, tıp, astronomi, deney ve gözlemi yapılabilen bilimler. Peki o zaman soru şu. Tarih neden pozitif bilim kabul edilemiyor? Tarihçi neden deney ve gözlem yapamıyor? Net cevap istiyorum hanımlar beyler. Neden tarihçi deney ve gözlem yapamıyor? Neden fizik kimya laboratuvarı var da tarih laboratuvarı yok? Cevap, çünkü tarihte olaylar geçmişte yaşanmıştır. Yaşanmış ve bitmiştir. Gözlem yapabilmen, gözlemleyebilmen ya da deneyimleyebilmen, deney yapabilmen için hali hazırda olabiliyor olması lazım. Nereye oluyor? Atatürk vefat etti, Fatih vefat etti, İkinci Dünya Savaşı bitti, yazı bulundu geçti. Evet, dolayısıyla bir şey daha öğrendik. Tarih bilimi neden deney ve gözlemi kullanamaz? Çünkü geçmişte yaşanmıştır. Geçiyoruz hanımlar beyler. Nereye geliyoruz? Çok önemli bir yere geliyoruz. Bir soru cevap yapalım. Günümüz ya da gelecek. Tarih bilimi hangisiyle ilgilenir? Cevap, cevap tabii ki ikisiyle de ilgilenmez. Dikkat et. Tarih sadece geçmişle ilgilenir. Bir başka soru. Olaylar arasında sebep-sonuç ilişkisi kurabilmek için öncelikle neyi bilmek gerekir? Neyi? Neyi bilmezsen bu ilişkiyi kuramazsın? Cevap, olayların gerçekleşme zamanını. Zamanını bileceksin ki ha bu tarihte bu olay bitmiş, bu tarihte de peşi sıra bu olay başlamış diyeceksin. Değil mi? Evet, işte T Y T A Y T budur. Peki, tarih biliminin konusu var mı? E tabi var. Her bilimin bir konusu var. Zoolojinin konusu nedir? Hayvanlar. Pardon, yanlış anlamayın arkadaşlar, size demiyorum. Hayvanları inceleyen bilim anlamında diyorum. Botaniğin konusu nedir? Bitkiler. Matematiğin konusu nedir? Hiç girme oraya. Evet, değil mi? Eşit ağırlıkçı deyince, sözelci deyince matematik biraz sıkıntılı. Ama olmamalı, yapmak zorundasınız. Her bilimin bir konusu var, tarihin de konusu var. Tarih biliminin konusu nedir? Her yönüyle dini, siyasi, askeri, ekonomik, kültürel, sosyal, sanatsal, aklınıza ne geliyorsa her yönüyle insanlığın geçmişidir sevgili arkadaşlar. Evet, tarihin tanımını ve tarih biliminin konusunu öğrendik. Videolarımız devam edecek, derslerimiz devam edecek, tarihçi reis yanınızda olmaya devam edecek, siz de çalışmaya devam edeceksiniz. Evet, hepinize başarılar, iyi çalışmalar gençler.